Merhaba sayın takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı rulo pasta yapıyoruz. Önce 150 gram margarinimiz var. 2 yemek kaşığı da ayçiçek yağımız var. 2 su bardağı pudra şekeri. Alalım bardakları kenarıya. 1 çimdik tuz, 1 pakette kabartma tozu. Bunları iyice yoğuruyoruz. Beyazlaştıracağız yağı. İyice beyazlaştırıyoruz yağımızı. Pudra şekeriyle yediriyoruz. Çok az bir malzeme kullanıyoruz. Pudra şekerini yağımıza iyice yedirdik. Bir tane de yumurtamız var. Onu da ekliyoruz. Onu iyice karıştırıyoruz. Aldığı kadar da un ekliyoruz. Yaklaşık 2,5 su bardağına yakın un ekliyoruz. Çok güzel bir pasta çıkıyor ortaya. Bu şekilde. 3 tane, 4 tane de mayhoş elmamız var. Onları da soyup doğrayıp limonlu suyun içine atacağım. Bekleteceğim kararmasın diye. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Biraz daha un ekliyorum. 2,5 su bardağı un oldu. Onu da iyice yoğuruyorum. Hamur tamamen toplaşınca bir araya tabii yoğurmasını bırakacağım. Buzdolabında 15 dakika donmasını bekleyeceğim. Dinlendireceğim hamurumu. Hamurlar da düşüyor yerlere. Misafirler gelecek herhalde. Hamurumu şöyle bir toparlayayım. Hamurumuzu topladık. Şöyle. Yumuşak bir hamur oldu. Bakın.
Bunu şimdi streçleyeceğim. Buzdolabına kaldıracağım. 15 dakika donmasını bekleyeceğim. Elmalarımızı soyuyorum. İçlerini çıkartıyorum. Bir de limonlu su yaptım. Küçük küçük doğrayıp içine atıyorum kararmasın diye. Çekirdeklerini çıkartıyoruz. Küçük küçük ince ince dilimliyoruz. Elmalarımızı süzdük. İçerisine çekirdeksiz bir çay bardağı kuru üzüm ekledim. 3 yemek kaşığı esmer şekerimiz var. Onu da ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığına yakında tarçın ekliyorum. Üzerine biraz da limon rendeleyeceğim. Şu limon rendeleyeceğim şu ince tarafıyla rendenin azıcık kabuklarından. Limon kabuğunun tamamını rendeliyorum. Az az sarı olan kısımları, ince kısımları. Üzerini süslemek için de 50 gram kadar bademimiz var. Onların da sıcak suda kabuklarını soyuyoruz. Sıcak suya bastırdım. Çabuk çıkıyor zaten bunların kabukları da. Buzdolabından çıkarttığımız hamuru alıyoruz. Streçini açıyorum. Şöyle bir toparlıyorum. Böyle fırın kağıdının üstünde açıyorum. Yavaş yavaş bastıra bastıra. İki kağıdın arasında 1 santim, bir yarım santim kalınlığında hamurumuzu açıyoruz.
Üzerine erittiğim 3 yemek kaşığı margarin sürüyorum. Az bırakıyorum ki üzerine süreceğim. Biraz donmasını bekliyorum margarinin. Şu kısımlarından da düzgün olsun. Şöyle biraz keselim. Şuralarına ekleyelim. Margarinimiz dondu. Üzerine elma harcımızı ekliyoruz. Böyle yine bir karıştıralım elma harcımızı. Her yerine eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Elmalar biraz daha sulanmış, şeker koyunca suyunu kullanmıyoruz. Şu kısmını, uç kısmını boş bırakıyoruz sarabilmek için. Dolu dolu bir iç harç oluyor içi. Sarıyoruz. Rulo yapıyoruz şimdi. Öbür taraftan da sarıyoruz. Birazcık sıkıştırıyoruz elmalarımızı. Uçlardan kapatıyoruz. Elma harcımız taşmasın pişerken.
Birazcık ortaya doğru getirmeye çalışıyorum hamurumuzu. Birazcık çatlamalar oluyor tabii ki. Bir fırça yardımıyla kalan yağımızı sürüyoruz üzerine. Her yerine sürüyoruz, iyice kızarsın. Şöyle gezdirelim üzerine kalanını da. Şimdi bozmadan fırın tepsimize alıyoruz. Şöyle fırın tepsimize de alalım. Fırınımızı çalıştıralım 180 dereceye. Bademlerle süsleyelim. İsteyen fındık da kullanabilir. Pastamız pişti. Çok kırılgan bir hamur. Üzerine şimdi pudra şekeri ekliyoruz.